Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Sir Volk 26 milyon hele bilmem kaç isimli kardeşimizin 10 seviye, şöyle göstereyim, Badger ile olan maçını izleyeceğiz. Kaydı bir tık ileriden başlatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü motor sesleri falan gelmiyordu. Kusuruma bakmayın onun için. Donanım olarak turbo sürgü sertleştirme kullanıyor. Maç başında bu klasik taret eğdiğimiz gölün yanındaki alana geliyor. Kayıtta bozukluk olsa da arkadaşlar özellikle izletmek istedim size. Çünkü Kolobonov madalyalı bir maç bu. Hani bir tık önden de olsa izlemenizi istedim. Tornvagen'dan bir 375 hasar yiyor. Alt plakasını fazla gösterdi. Vallahi RNG şansı pek yanında yok. Deliş değerlerini göstereyim size arkadaşlar. Normal mermisi 272 deliyor. Badger'ın 480 alfalı gold mermisi arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. 320 deliyor. Patlayıcısı ise 130 delip 620 vuruyor. Type 5'in kapolasından güzel bir atış yaptı. Alt plakasını göstermemeye çalışıyor olabildiğince. Badger'ın biliyorsunuz arkadaşlar alt plakasını saklayıp burnunu da hafif havaya dikebilirseniz çok etkili bir tank oluyor. Bu arada rakibin Badger'ı da gelmiş. Kardeşimizi darlamaya çalışıyor. İki bedava atış yedi. Şans gerçekten yok. RNG şansı yani Tornwagen gibi ön zırhı zayıf bir tanka gold mermisi sekiyor. Type 5'i rahat şekilde deliyor ön hattından. Bu arada bir tane STRVK basmaya çalışıyor üstüne. Ona da bir 474 hasarını veriyor. Type 5'e bir atış daha yapıyor. Badger'ın arkadaşlar en önemli özelliği biliyorsunuz bu hattaki işte Tortoise, AT-15, Badger gibi tankların DPM'inin inanılmaz yüksek olması ve çok hızlı yüklemesi.
Hele bir de bunu azık ve tahvilli havalandırma sürgüyle tamamlarsanız 6 saniye gibi bir sürede 480-480 vurursunuz. Bir anda 4900 hasara yükseldi. Görüyorsunuz yani bir ince öne doğru basmaya çalışıyor fakat oradan yükselmesi zor. XM'i görmeye çalışıyor. XM'e de güzel bir atış. XM oradan gelmeye çalışırsa aşağı düşebilir bir ihtimalle. Tekrar yükseliyor. Bu sefer yükselmeye çalıştı ve başardı. Badger'ı alt plakadan görüyor. 511 hasarını veriyor. STRVK geliyor tekrar üstüne fakat yine delemedi. Gerçekten şanssız bir arkadaş. Yani hani normal mermi atsa diyeceğim delemiyor ama gold mermiyle delememesi RNG'nin pek kardeşimizden yana olmadığını gösteriyor. Patlayıcı atıyor Badger'a. Patlayıcıyla bitirmeye çalışacak. Delmesi zor çünkü. 30-30 40-40 işi götürmeye çalışıyor. Tekrar normal mermisine geçti. Yükseliyor. XM'e bir atış görüyorsunuz, toprağa vurdu. Yani şu an 6000 hasar var ama çok rahat 7500-8000 yapabilirdi. XM'i de garaja gönderiyor. 3 kill 6460 hasarda yaklaşık 5 dakika gibi bir sürede. Badger'ı da rahatlıkla gönderiyor garaja. Önünde bir STRVK kaldı. Ona da muhtemelen basıp çekecektir. Onu da garaja gönderiyor. 6770 hasar ulaşıyor. Bu hattı almayı başardılar ama oyun hala denk sayılabilir. Can puanları yakın. Aradaki tank farkı da çok fazla açılmadı. Buradan şöyle ön tarafa doğru bakmaya çalışıyor. Fakat açılan saçılan olmadı.
Bu arada arkadaşlar bu yılbaşı etkinliği geldiğinde bir çekiliş yapalım, kutu hediye edeyim takipçilerime diyordum. Hatta bunu paylaşmıştım topluluk sekmesinde. Fakat şöyle bir durum oldu. Biraz araştırınca yani para kazanması açılmış resmi YouTube hesaplarının çekiliş yapabilmek için Milli Piyango İdaresi'nden izin alması gerektiğiyle ilgili bir kanun olduğunu öğrendim. Birçok YouTube kanalı böyle izinsiz çekilişten dolayı kapatılmış. O yüzden şu an askıya almak durumunda kaldık. Ama bir araştıracağım. Eğer hani bir boşluk varsa veya prosedürde neyi kapsıyor, neyi kapsamıyor eğer anlayabilirsem belki yılbaşı etkinliğinde burada bu etkinlikte çekiliş yapamasam da bir sonraki Waffentrager olur, bir şey olur. Bir kutu çekilişi yapmayı istiyorum. Bilginiz olsun. Bu arada XM'den bir 600 hasar yedi. Bu biraz canını acıttı. Can puanında da 2000 kadar geri düştüler. Kız sonra güzel bir atış yapıyor. Sağ tarafında bir T-103 var fakat açıkta olmadığı için çıkamıyor. Geri dönmeye karar verdi. Bu arada can puanı 3000'e kadar çıktı arkadaşlar. Tank sayısında da geri düştüler. Yavaş yavaş kendi takımı eriyor. Şurayı bir tık hızlandırayım. Geri dönüyor çünkü. Boşa beklemeyelim. Yani özellikle bu ara boşluklardaki hızlandırmalar, bununla ilgili bir şikayet almadım. Hatta memnun olan, boşuna beklemedik diyen arkadaşlar da var. Onun için böyle rahatlıkla hızlandırıp yavaşlatabiliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyun 9-12, yaklaşık 2700 kadar can puanı da gerideler. Son 5 dakika kaldı artık maçın bitmesine. Bu tepe hatta geldi tekrar. 3 tank gerideler. Rakip de yavaş yavaş oyuna ağırlığını koymaya başladı. Normal hıza dönüyoruz. En son oradan bir tane XM yaklaşıyordu.
XM'e bir 465 vuruyor. Spot 7. Bir 485 daha vuruyor. Şarfutur basıyor üstüne. Hemen dönmesi lazım. Şarfutur'u garaja göndermeyi başarıyor. Bu sefer T103 aşağıdaki AT-15'e basıyor. AT-15 doluyor, ölüyor. 5 vs 1 oynayacak arkadaşlar. Karşısında bir tane 9, 4 tane 8 seviye tank var. Üstelik alt plakasını saklayacak bir yeri de yok gördüğüm kadarıyla. Bakalım neler olacak. Spot 7 tekrar. Canı da 500. T44'e atıyor ama sekiyor. Yani gerçekten çok şanssız bir arkadaş. Kendimden de daha şanssız adamların olduğunu görmek tekrar WOT'a umut bağlamamı sağladı gerçekten. Artık T44 şansını zaten kullanmıştı. Hem UDS hem T44'ü garaja gönderiyor. 9000 hasarda 8. killini çekti. Önünde 3 tane avcı var. Bakalım. XM tekte çekebilir kardeşimizi. Arkayı sağlam almaya çalışıyor. Tabii ki biliyorsunuz belgesellerde görmüşsünüzdür. Aslanlar bu arka tarafını, kuyruk tarafını böyle bir vahşi hayvanlardan korumaya çalışır. Üstüne sırtlanlar falan bastığı zaman genelde arka tarafını korur. Bu kardeşimiz de aslan gibi bir kardeşimiz olduğu için Toto'yu korumaya çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Toto önemli diyoruz. <laughs> Bekleyişi sürüyor. Bakalım nereden açılacak tanklar. Kısor gelmiş bu taraftan. Tek de Kısor'u alıyor. Kısor 1008'i. 2 tank kaldı karşısında. T103'ün can puanı iyi gibi görünüyor. Fakat XM patlayıcıyla falan oyundan düşürülebilir gibi görünüyor. Bakalım ne olacak? İkisi de sağ tarafından gelmiş. XM'in 10 canı var. Patlayıcısına geçti hemen. Tekrar dönüyor. Bu arada çok güzel bir atış. Bu sefer RNG yanında 530 vuruyor. XM tekrar basıyor. Tekrar patlayıcı yükledi.
Bir inceden yanaşmaya çalışıyor. T-103 tekrar açıldı. XM'i delemiyor. Normal mermiye dönmüştü. Kötü yakalandı. Bir atış yiyor. 439 rolluyor. Tekrar yükleyecek. T-103 de garaja gitti. Artık patlayıcıyla XM'i alabilir. XM açığa çıktı. Ve kardeşimiz 11. killini de çekiyor. 10.700 hasar görünüyor maç içinde. Hak ederek Kolabonon madalyalı bir galibiyet alıyor. Biz de kendisini tebrik ediyoruz. Bir bakalım maç sonuçları ne olmuş ne olmamış. Tabii ki her zamanki gibi unuttum açmayı. Sir Volk 26 milyon hele bilmem kaç bin isimli kardeşimiz maşallah alıyor. Pool madalyası alıyor. Kolabonov alıyor. Yüksek kalibre, çelik duvar ve Tapkan madalyalarıyla general gibi birçok madalya almış oluyor. 10.700 hasar, 11 kill, 1705 baz deneyim almış. 40 atışın 35 isabetli, 26'sı doğrudan delmiş. Tebrikler, çok güzel bir maç. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.